Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mr. Abdulhamid. Mr. Abdulhamid mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'nin vazgeçilmez olan peynirli pastane poğaçası yapacağız inşallah. Mükemmel tatlı olacak, çok güzel bir şey. Introdan sonra hemen işe başlıyoruz. Evet arkadaşlar, pastane poğaçası için gereken malzemelerimiz 1 kilo un, 250 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 adet yumurta. Yumurtanın 3'ünü kıracağız. Bir tanesinin sarısını ayıracağız üzerine sürmek için. Bir paket yaş maya, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı mahlep, 1 su bardağı ılık su, 4 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı şeker ve içine dolgu için 250 gram beyaz peynir ihtiyacımız var. Evet, hazırlığımıza geçebiliriz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi unumuzu, 1 kilo unumuzu tezgahımıza aldık ve bir havuz halinde ortasını açtık ve bir tane yaş mayayı içerisine ufalıyoruz. Kabartma tozumuz, tuzumuz, mahlebimiz ve şekerimiz, bunlar etrafında bu şekilde etrafına yayıyoruz. Ve şimdi bir bardak ılık suyumuzu havuzumuzun ortasına ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Bunu karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağımızı üzerine ekliyoruz. Evet. Kenardan yavaş yavaş ortaya doğru unları alıyoruz. Bunu bir kasenin içerisinde de yapabilirsiniz. Böyle benim için daha rahat olduğu için bu şekilde yapıyorum. Robotta da olur tabi. Robotta bütün malzemeyi robota atıp o da olur. Evet, bunu karıştırdık. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yoğurdumuz var. Yoğurdumuzu da içine ekliyoruz. Şöyle ellerim zaten temiz. İçinden aldık. Evet, iyice karıştırdık. Yumuşak olması için yoğurt da kullanıyoruz. 4-5 yemek kaşığı yoğurttu o da. Şimdi Evet, yumurtalarımız var. Şimdi yumurtamızı da ekliyoruz. 2 bütün yumurta ekliyoruz. Üçüncü yumurtanın sarısını bir kasenin içerisine alıyoruz. En sonunda üzerine sürmek için ayıracağız. Evet. Kenara alalım. Evet. Çok güzel. Şimdi dediğim gibi bu yumurtanın sadece beyazını buraya akıtıyoruz. Biraz kalabilir. Diğerini başka bir kasenin içerisine aktardık. Evet. Şimdi bunu birazcık daha yedirdikten sonra içerisine 250 gram tereyağı daha ekliyoruz. Ondan sonra böyle muma kulak memesi olacak kıvama gelene kadar yoğuracağız inşallah. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi bir kasenin içerisine alıyoruz. Bir kenara bırakacağız. Üzerini örtüp oda sıcaklığında yaklaşık, eğer vaktiniz varsa bir saat boyunca bir bekletin, dinlendirin. Ondan sonra devam ediyoruz. Hamurumuz hazır. Yaklaşık bir saat beklettik. Güzelce kabardı. Şimdi bunları pazu haline getireceğiz. Yaklaşık 70-80 gram civarında olacaklar. İnşallah görüşürüz ondan sonra.
Ne yaptık? Pazo haline getirdik poğaçalarımızı. Şimdi kaç tane çıktı? 24 adet çıktı 1 kilo undan. Ha, bu arada unutmadan söyleyeyim. Biraz daha un kullandıydım ben. Yetmedi. Biraz cıvık oldu. Şöyle biraz üzerine daha un sepeledim. Şimdi bir tanesini göstereceğim size nasıl olduğunu. Gerisini hepsini biz hazırlayacağız inşallah. Buyurun. Bismillah diye başlayalım. Şöyle şu şekilde şu parmağının altındaki el kısmının içiyle böyle bastırıyorsunuz. Vurabilirsiniz de. Ondan sonra içerisine fazla değil. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu kapatıyoruz. Bir dudağa benzeyecek bu. Sonra tekrar aynı elinizin iç kısmıyla bu şekilde bastırıyorsunuz. Görmüş olduğunuz dudak gibi gözüküyor bunlar. Ve bu şekilde tepsimize alıyoruz. Ve tepside de eğer dediğim gibi vaktiniz varsa yine şöyle bir saat, en az yarım saat bir dinlendirin, bekletin. Ondan sonra 180-190 derece alt üst ayarda pişireceksiniz. Kızarana kadar üzeri. Üzerine ben bir de yumurta sarısı süreceğim. Ondan sonra inşallah finalde görüşürüz diyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görmüş olduğunuz gibi pastane poğaçaları mükemmel, mis gibi yumuşak oldu. Şöyle göstereyim. Kameracı. Bakın daha sıcacık. Biraz beklemesi lazım. Harika. Kendimi Türkiye'de hissettim. Evet arkadaşlar, eğer ki video hoşunuza gittiyse like bırakmayı unutmayın. Eğer ki sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz diyorum. Eğer ki kanalımıza hala abone olmadıysanız olmanızı tavsiye ediyoruz. O zaman ne diyoruz? Haftaya görüşmek üzere diyoruz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.